Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte çok güzel videoda karşınızdayım gençler. Bugün PUBG Mobile oynayacağız ve bugün merhabalar diyeceğim de sesim gitmez ki, videodayız. Alo canım kankam. Alo. Sensin be, video çekiyoruz herhalde. Neyse. Videodan dolayı sesim gitmiyor galiba, onu ayarlarız. İnşallah. Şimdi arkadaşlar bugün PUBG Mobile'da bakın böyle bir karakterim var benim. Böyle bir hesabım var. Envantere geldiğimde bakın böyle böyle eşyalarım var. Bakın böyle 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 böyle. Böyle gözlüğüm falan var. Böyle eşyalarım var. Daha fazla bilmiyorum. Bu 2XP kartı falan. Hızlıca bir tane şey açmak istiyorum. Sandık açacağım da. Bu ne? Nasıl kullanılıyor? Neyse. Arkadaşlar ben de böyle böyle şeyler var ama nasıl kullandıklarını bilmiyorum. Mesela karakter çıkart falan diyor. Ama nasıl kullanılır bilmiyorum. Ve arkadaşlar biraz bunu takalı. O yüzden sesim kötü gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Ha. Klasik sandık kuponu, evet. Şimdi açalım hızlıca. Bakalım ne çıkacak. Ve bunların taktiği falan varsa arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Tüh. Yeniden lan. Aç bakalım, aç aç aç. Lan nasıl bir şey lan bu? Kafayı yiyeceğim abi. Bir tane daha çıkarsa kafayı yiyeceğim. İşlerini alıyorum. Daha da açamam değil mi? Ucu istiyor özel sandık. Ha. Hiç değmez bence. Sonra olacak. Bunu kullanmayı deneyelim. Kullan bakalım. 2 TPL kart. Yok efendim. Sanki biz keyfim, bak bu çocuk videoyu izliyorsa sanki ben keyfimden burada konuşamıyorum. Allah telif yiyeceğiz. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum ben. Anne!
Hemen geldim arkadaşlar. Geldim, geldim, geldim. Özür dilerim. Operatör aradı. Boya falan diyor. Bunu kullanabiliyor musun? Bakın boya. Ha yok yok yok. Hiç uğraşamam şimdi bunun gibi şeylerle. Herhangi bir karakterin kilidini açmak için kullanılır. Allah Allah. Nasıl açıyoruz bakalım deneyeyim. Hızlı seviye atlat. 12 UC yanılı. Duydun mu bunu ucunu? UC mi vereceğim? 860 UC. Yok lan bende o kadar UC yok. 0 UC. Bunu kullanalım bakalım. Çince bir şeyler yazıyor ya. Kullan dedik ya, ne oldu? Bir şey olmuyor. Güzel yorum bir Galata Kulesi ödüller takas etmek için topla. İyi iyi. İyi kullansın. Bu ne? Tamam diye kullandım. Etkinleştirildi 8 saat. Allah Allah. Yok sezon şeylerini ellemeyeceğim. Şimdi sizinle bir maç atayım arkadaşlar. Hemen bir saniye ben geliyorum. Kardeşim ağlıyor. Arkadaşlar evet geri geldim. Şimdi gideceğimizi belli ettim. Yani seçtim. Fazla uzun olmayacak bu video. Sadece bir tanıtım amaçlı. Yani oynadığımı belli edeyim. Ay bunu bak çok kötü. 8 ve 8 eğitime gideyim. Eğitimde oynayalım. Abi sen oyunu bilmiyorum derseniz, küçükleri falan derse oyuna yeni başladım öyle diyeyim. Kaç seviye olduğumu da böyle göstereyim. ID'm de orada. Beni arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Oynarız sizinle. Böyle gösteriyorum hani. Açıklamalar kısmında ID'm var. ID'me gelip bana istek atarsanız sizinle oynarım. Çok güzel oynarız hem de. Mükemmel oynarız. Hiç merak etmeyin, size çok güzel oyun oynarız. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarım varsa bana direkt istek atsınlar. Onları hemen kabul ederim. Videolarda sizinle oyun oynamak istiyorum. Bir de bana arkadaşlar isteği atıp kabul ettikten sonra böyle abuk sabuk küfürlü konuşacak arkadaşlar varsa hiç atmasın istek. Hiç uğraşmayalım onlarla. Öyle yani.
Girsin hızlıca oyuna, en iyisi ben öyle geleyim. Tam durdurdum. Oyun açıldı ya. Neyse Uzi'yi alalım buradan. Abi niye ben kırmızı takıma geliyorum bu eğitim aşamasında? Size de oluyor mu böyle bir şey? Yoksa sadece bana mı oluyor? Bu ne? Victoria alayım. Okeyledi ya. Buradan alınacak başka bir şey yok. Evet. Hadi bakalım. Of. Alamadım onu değil mi? Aynen beni aldı. Kötü başladık. Ama düzeltiriz. No problem. Lan bu ne? Nereden çıktı bu? Demir yoktu, neyse aldım. Bu arada videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ya bunu montajıyla uğraşacağız. Lan nerede o? Hop. Helal olsun. Hop hop nerede? Ya. Neyse bizimkiler de onu öldürdü. 13'e 20 şu an yenileceğiz galiba. Bu arada kasıyor mu arkadaşlar oyun, yoksa bana böyle geldi? Sanki bir tık kasıyor. Bir de çok iyi bildiğiniz hassasiyet ayarı falan varsa bana atarsanız sevinirim. Config istemem çünkü config kullanmıyorum. Hop sonra Allah be. Aldı beni. Neyse arkadaşlar ben de birini aldım. Bir alıyorum bir ölüyor. Bir alıyorum bir ölüyor. Nasıl iş? Lan ya sağdan soldan her yerden vuruyor bu onlar, bence hile. Bakın fark ediyorsunuz mu? Ya benim telefonumdaki internet kötü ya da bunlar ışınlanabiliyor. Hop bak. Demir yoktu. 4 kişi de alıyor. Ya onlar iyi oynuyor ya ben kötü oynuyorum. Ya da onlar kötü oynuyor ve config kullanıyor ya da ben iyi oynuyorum ama config kullanmıyorum. Bu arada config kullanıyorsun diyenlere banlarım çünkü aga config kullanmadığım her türlü belli. Öldüğümde hani. Hop hop aha aldım birini, neyse. Bak görüyor musun? Bir alıyorum bir ölüyorum. Bir alıyorum bir ölüyorum. Onun için bana kimse config diyemez. Anladınız mı? Bir de bunu şey bana yorumlara yazar mısınız? Bu ismi neydi onun ya? Hem videodayken sesim gidecek videoya hem bak hem videodayken hem videoya sesim gidecek hem de PUBG'de konuşabileceğim. Onu bana ayarlamasını söyleyebilir misiniz? Yapalım biz.
Seni ben alır mıyım? Bence alamayacağım. Aynen aldım. Ben kötü mü oynuyorum ya? Aa, onu aldılar. Lan bizden iki kişi oynayınca anca birini alabiliyoruz ha. Bence ekipçe gideyim.
Belirtmek isterim.
Hayır. Beni de aldılar. Dörtler.
Akşamda ve perşembe günleri saat 9.15'i gösterdikten sonra başlar. Saatler 11'i gösterene dek devam eder. Şu anda sıradaki şarkı şu olsun, sıradaki şarkı bu olsun. Kesinlikle böyle bir şey almıyorum. Bu tür istekleri almıyorum. Kendi seçtiğim şarkıları Babalar Geceliğinde her zaman olduğu gibi yine ben seçiyorum.
Neyse arkadaşlar. Yenemedik. 20 puan, 30 puanla kaçırdık. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. ID'mi son kez olarak açıklamalar, yani son kez olarak gösteriyorum. Beni arkadaşlığa ekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve şöyle hemen ID'mi de atayım. Bay bay arkadaşlar.
Şarkılar amcamdan ve özel.